Gazze'ye atılan bombaların yanındaydı. Zaten kendi ülkesinin bombaları onlar da. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e verdiği, ama bak sivilleri vurursan sana bu bombaları vermekten vazgeçerim dediği Amerika Birleşik Devletleri. Hala unutamıyorum, hafızamda, sizlerin de öyledir. Elinde dondurmasını yerken Biden'ın bakacağız pazartesi günü ateşkes olabilir belki, umudum var yönünde gülerek açıklamalar yapmasını. İşte onların eski temsilcisi bu kadın o atılan bombaların yanındaydı. Bir tanesinin üzerine de gülerek, keyifle bitirin işlerini yazdı. 7 Ekim'den bu yana bu bombalar tonlarca yağdı. Avuç içi kadar yer olan Gazze'ye. İsrail o günden bu yana hep benzer açıklamalar yaptı. Dedi ki burada Hamas'lı iki kişi var, burada Hamas'lı bir kişi olma ihtimali var, burada tünel var dedi. Kendini kendince akladı ama kimin gözünde, ne şekilde? İşte verilen desteğin boyutu tam olarak bu. Amerika'nın bombaları, Amerika'nın eski temsilcisi bir kadın, keyifle yapılan bir ziyaret, zaten katliamdan keyif alan İsrail. Dediğim gibi söyleyecek çok şey var ama söylenemeyen de çok şey var. Artık insan bir yerden sonra duygularını bir yana koyup hep diyorum ya, acaba oradaki insanlar ne hissediyor? Gencinden yaşlısına, annesinden çocuğuna, babasına ya da yalnız kalan biri. Yani bombaların düşmediği anlarda bir başına kaldığında o aç susuz sefalet içerisinde oturduğu yerde acaba aklından ne geçiyor, ne hissediyor? Bilemiyoruz çünkü böylesini, böyle bir acıyı yaşamamız gerekiyor. İnsan acısından tanır ya birbirini. Yani hayal etme, tahmin etme olasılığımız yok. Oradaki biz bu kadar öfkeli hale geldik. Oradaki insanların öfkesini hayal bile edemeyiz. Canlarını aldılar, evlerini aldılar, namuslarını aldılar, haysiyetlerini aldılar, yaşam haklarını aldılar. Geriye hiçbir şey kalmadı. Nasıl bir öfkedir o insanların duyduğu? İnanın tahmin edemeyiz. Nasıl bir acıdır o insanların yaşadığı? İnanın tahmin edemeyiz. Ama etrafınızda ya da çevrenizde duyuyorsanız çocuklar da öldürülmesin ama bunun aması olmaz. Çocukların öldüğü yerde hiçbir şey konuşamayız. Hiçbir şeyden bahsedemeyiz. Gerçekten bu bir savaş olduğunu düşünenler bir kez daha otursunlar, düşünsünler. 7 Ekim'den bu yana yaşananları bir gözlerinden geçirsinler. Birkaç görüntü izlesinler yeter. Bunun aması olmaz çünkü.